Fatma ablaya gittim. Bu şebek de dışarı çıktı. Şimdi beni gördü. Simoş dedim. <laughs> Ay ya, bu esnemesi yok mu? Beni öldürecek. Oo diyor. Çimoç. Neyse, kuyruğu yalamıyor, başka bir yere yalıyor şimdi ya. Allah'ım ya Rabbim. Biraz Hatice'ye gittim. Biraz Fatma ablaya gittim. <laughs> Allah'ım ne? Bakkalda ekmek yokmuş. Ekmek gelmemiş. Yapma kuyruğunu, hep tozuttun. Hadi gel. Bebişlere baktım abla. Kışa kadar büyüdüler Allah'tan. <laughs> Çok komiksin. Çok komiksin. Ne? Oy numaralara bak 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 bak. Allah yarabbim. Çok fena. Simoş. Bu arada bir haftadır kırağı yağıyormuş buraya. İlginç bir memleket. Ne istiyorsun annem? Senin karnın mı acıktı? Saatin mi geldi, yemek saatin? Karnın acıktı mı senin? Bu canavar burada mı? Camda mı? Ne böyle? Uy, ben şimdi sana yemek vereceğim. Bu kim? Bu benim kedim değil galiba. Vallahi benimkinin boynuna takacağım tasma. İkisi çok aynı, biri sadece küçük. Kulaklarında da kene var. Nasıl yakalayacağım onu bilmiyorum. Anam! Anam! <laughs> Sabahtan beri yok. Bak Fatma ablaya gittim, Hatice'ye gittim, evde yok. <laughs> Var ya bu gece beni uyutmadı ya. Bu gece kafayı yedi. Ciyak ciyak bağırdı. Ne? Ya sen ne yaptın bu gece be? Niye uyumadın be? Bu arada kolyelerimizin nüfusu azaldı. <laughs> Kolye bayağı şey yaptım. Aha. Haydut zannettim, simavlıymış. Böceğe bak böceğe. Heh, gel. Gel annem gel. Heh. Heh, heh. İçeride bir yiyeyim bakalım hadi. Heh. Tıpış tıpış geliyor kitle. Akşam oldu. Fıtı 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 fıtı. Bu şebek var ya, bu şebeğin iki kulağında birer tane kene var. Bakın elimi ne yaptı. Yakalamaya kalktım. Keskin dişleriyle darmaduman etti beni. Taktım kafayı, illa da yakalamak istiyorum o kulaklarındakiyle. Ne yapacaktım ki sana? Bir de bakıyorsun kara kara.
Bakayım. Bu bizimkinin boynuna bunu taktım. Bu da bacağından geçirmiş, çıkarmaya çalışmış. <laughs> Şebek. Ya tanıyayım diye. Çünkü bizimki biraz daha iri ama yan yana olmayınca o kadar irilik algılayamıyorum. Yoğurt koydum onlara, sulandırdım biraz daha, cık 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 içiyorlar. Ne var ne? Annem gel de şu dulaklardakini alalım bir hey böcek. What? Haydut gitmiş. Yediniz mi Simoş'un yemeğini? Simoş falan bitiremezse kediler bitiriyor. Ha, bitirememişler. Küstüm sana. Böcek seni. Evet efendim. Bir gün daha bitti. Çiçinin ev, köy evinde. Bir gün daha bitti. Simoş. Oğlum kafanı kaşıma. Bitti Naciye. Allah seni almıyor, Allah seni almıyor. Bugün kurulum biraz bayağı uzun sürdü. Ondan sonra dönüşüm oldu ya, o yüzden. <laughs> Hepsi bir şey yiyor. Şans var ya, çok sürttü. Komşuya falan da gittim derken akşam oldu. Aslında canlı yayın yapayım mı falan diye düşündüm ama biraz yoruldum. Belki yarın yaparız. Sobamı yaktım şimdi ısınmak için. Saatimiz 7:20'yi gösteriyor. Ben Müge'yi izliyorum şu anda. Oh, mis gibi sobayı da yaktım. Amanın çok güzel bir şey. Araştırıyorum henüz. Peletiymiş vesairesiymiş. Arkadaşlar tavsiyeleriniz de oluyor. Hatta şeyler karıştırıyoruz bazılarımız. Bir soba var. Pelet sobası. Ay karanlık ya burası, ışığı yakayım. Pelet sobası var. Evin içerisine montajını yaptırıyorsunuz. Ona o şekilde döşüyorsunuz. Evin içerisinden sobayı besleyerek ısıtıyorsunuz tüm evinizi. Ben öyle bir sistem istemiyorum. Paylaşımınız olmuş. Teşekkür ediyorum ilginize. Söyleyenleriniz var. Onu istemiyorum. Yani burada dolduracağım, bütün evi ısıtacağım. O tarz bir soba bu. Benimkisi olursa dışarıda kazan olacak. Yani her halükarda dışarıda. Özellikle pelet sobasının zaten isi çok olduğu için dışarıda olması çok daha mantıklı. Ben pelet kazanı bakmaya çalışıyorum. Olmadı tıpış tıpış odun ve kömür yakan ikinci el bir kazan alacağız. Bu kış bunu böyle yapacağız. Çünkü neden? Isınmaktan ziyade duş sorunu, sıcak su sorunu en büyük sorun. Yani ısınmayı da es geçtim. Ondan dolayı istiyorum yani. Nasıl olursa olsun bir şekilde yapayım diye.
Bugün pek araştıramadım açıkçası. O pelet kısmını bir araştıracağım yarın. Vaktim olur inşallah. Ondan sonra ne tıkırdatıyorsun ha boynundaki? Oş, boynunda geziyor benim kızım Zeytinim. Ay ciddi manada parmağımı mahvetti. Böyle ensesini yakalayamadım. Ensesini yakalayamazsanız kedinin sizi darmaduman eder. Çok ciddi korur kendini. Ensesini değil de orta bölümünden, gövdesinden yakalayınca dönüp beni ısırdı. Diğer elim ne halt ediyordu bilmiyorum. Panik halindeyken. Diğer elimle kendimi korumamışım. Of, onu da bırakmadım bir müddet. O da beni bir ısırdı. Çok ciddi derin şeyler oldu. <laughs> Yarıklar yaptı. Ama sonuç fiyasko. Yine yakalayamadım. Bu da görüyorsunuz. Zeytin. Pis pis. Gel gel. Zeytini tasmaya alıştırıyorum. Çünkü evde kalan kedinin benim kedim mi yoksa dışarıdaki bebek mi diye ayırt edemiyorum. Zeytin de kızıyor. Altlara giriyor bu kafamdaki ne tıngır tıngır diye. Şansın da o. Lastikli ya, bir bacağına geçirmiş, çıkaramamış. Bizim cadı kızımız burada yatıyor. Bir de demin bir görseydiniz, bir horluyor bir horluyor. Allah Allah. Anam, bir dışarıya bakın, dışarıya. Allah ya Rabbim, bunlar melek ya. Annem senin karşına gelmiş, hem de senin gibi bir hanımefendinin karşısına. Hii, vay vay vay. Tipe bak. Ay bütün gece yastığı ortaya koyuyorum yatağımın. Sağıma bir kedi yatıyor. Bu gerizekalı <laughs> geliyor. Sağımdaki ya da solumdaki kediyi kafamın üstünden pataklamaya başlıyor. Ödüm kopuyor, yüzüme gözüme tırmıklayacak diye. Ya sen ne tatlısın. Annem. Püh maşallah. Eşek. Kapıyı bekliyorlar. Oh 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 oh. Yoğurtlar düzelmemiş mamuş. Ay Ahmet Usta'yı da arayacağım ya. Yarın arayamayacağım. Yarın misafirliğe gideceğim yine. <laughs> Melle yapacağım Allah'ım. Altın gelmiş. Parmağım ateş atıyor. Hayır şans. Oha hop hop. Tüm gün sokaktaydı. Aa, amanin çok gezgincisin. Hadi iyi akşamlar deyin kızlar. Uş bu oğlum. Hadi kızlar, hadi oğlanlar, iyi akşamlar. Hadi ablalar, abileri, sizi seviyoruz.